Herkese günaydın arkadaşlar. Yani öğlen oluyor ama ben kahvaltımı yeni yapacağım. Aslında erken kalktım. Kızıma kahvaltısını çoktan hazırladım. O sırada ben biraz evi falan topladım. Yarısını hallettim, süpürdüm. Yarısı duruyor. Artık acıktım. Size muhteşem kahvaltımı gösteriyorum. Bakın en sevdiğim. Burada karnabahar kızarttım. Buraya da yoğurdumu koydum. Banarak güzelce yiyeceğim. Duble çayımı aldım. Ve şu muhteşem güzelliği göstermek istiyorum. Dün ben süt sipariş etmiştim. Geldi. Kaynattım arkadaşlar. Bir gece dolapta beklettim. Ve böyle kalın bir kaymak oluştu üzerinde. Şimdi ben o kaymağı aldım. Balımı da aldım. Anneciğim <laughs> ayran yaptım da Ali'ye, onu içiyor. Tamam bitti annem artık. Bitti. Bırak onu. Tamam. Şu kaymağın güzelliğine bakar mısınız? Benim için şu an şu kahvaltı muhteşem bir kahvaltı. Yani bir yandan karnabaharım, bir yandan balım, kaymağım, hem de en organiğinden. Biraz daha sütünü süssem güzel olurmuş ama yapacak bir şey yok. Şu güzelliğe bakar mısınız? Of yani. Şimdi bunu da yiyeceğim. O zaman başlayalım. Teyze oğlanla bir şeyler açayım. Çok şükür diyelim. Bakın şu güzellik. Bakın şimdi. Çok güzel. İşlerimi bitirdim. Şimdi bir yandan kuru fasulye pilav yapıyorum. Kuru fasulyem pişiyor. Düdüklünün sesi geliyordur. 5-10 dakikaya kapatacağım onu. Sonra pilava geçeceğim ama ondan önce fırınımı çalıştırdım. Kızım benden kek istedi. Geçen yaptığım keki bitirdik bu arada. Gerçekten içine böyle sürme çikolata koyunca çok lezzetli olmuştu. Bitti arkadaşlar. Akşam kızım yesin diye ona kek yapıyorum. Eğer nasip olursa kendime de akşama irmik helvası yapacağım. Aslında dondurma yok. Dondurma olsa çok güzel olur da yok. Ay. 3 tane yumurtayla 10 yemek kaşığı şekeri çırptım. Çünkü içine şey eklemekten vazgeçtim. Sürme çikolata eklemekten vazgeçtim. Şu Züber'in fıstık ezmesini almıştım arkadaşlar. Bunu şekersiz, yani içine şeker ilavesi yapmamışlar. O yüzden 10 yemek kaşığı şekerimi ekledim. Hiçbir şekilde kısmadım. Bunu da ekleyeceğim. İçine böyle bir fıstık aroması versin diye ekleyeceğim. Hem de yiyemiyoruz yani, ziyan olacak. O yüzden en azından kekin içinde yiyelim. Kakaosunu ekledim. Vanilyasını da ekliyorum.
Her şeyimi ekledim. Şimdi geldik en güzel kısmı. Şöyle fıstık ezmemizi içine bırakalım. Güzel bir aroma versin. Yani ilk kez deniyorum. İnternete falan da bakmadım böyle yapılıyor mu diye. Yapılıyordur herhalde. Deneyeceğiz. Ay. Eğer güzel olursa biz bunu bitiririz. Her keki koyarım. Şimdi şöyle içinde yok edelim onu. Yani sonuçta sürme çikolatayla denedim, güzel olduğuna göre böyle de olur. Neden olmasın? Tamam. Ne oldu?
Anne.
Hı.
Bana kek yap.
Kuru fasulyemi kapattım. Kekimi de fırına attım. Şimdi klasik pilavımı yapıyorum. Soğanlı pilav. Çünkü kuru fasulye ile nohutun yanına en çok yakışan pilav bence soğanlı pilav. Birazcık su ekleyeyim.
Alya da böyle minik minik turşuları çok seviyor. O yüzden şuraya turşusunu koyalım. Biraz da kendime turşu koyayım. Bu közlenmiş jalapeno o kadar acı ki. Neyse şunu şuraya koyayım. Artarsa geri bunlara koyarım. Biraz önce mayaladım. O yüzden birkaç gün bununla idare edeceğiz. Şimdi Ali Allah bilir bunu kaymak var diye yemez. Şöyle yapayım. Kaymağını alayım. Şunu da kendime koyayım. Çok güzel oldu. Pilavımın altını kapattım. Kuru fasulyemi zaten kapatmıştım. Şimdi kekimi de çıkardım. Böyle kürdanla kontrol ettim. İçi de güzel pişmiş. Çok da güzel kokuyor. Ama fıstık ezmesi nasıl oldu tadını o kadar merak ediyorum ki kızıma verirken bir çatal da ben yiyeceğim. Hiç canım istemiyor keki. Zaten keke çok düşkün bir insan değilim. Sırf Alya için yapıyorum. Bir de eşim Alya ile beraber çok yiyor. Ben bir iki tane dilim yiyorum, bırakıyorum yani. Bakalım. Yine muhtemelen yarısından çoğunu buzluğa atarım. Güzel oluyor çünkü öyle. Bu burada soğusun. Pilavıma da böyle havlu peçete serdim. Bir 10-15 dakika dinlensin. Sonra inşallah yemeğimizi yiyelim. Ne güzel uyuyor ya. Neyse inşallah cumartesi günü nasipse bu kıyafetinden kurtulacak. Veterinere gidecek. Pansumanını falan yaptım. Gayet iyi durumda, iyileşiyor. Orası kurumuş, kabuk bağlamış. Hatta kabukları düşmeye başlıyor. İnşallah düzeliyor benim kızım. O da her şeyin farkında biliyor musunuz? Bizim onu iyileştirmeye çalıştığımızın, ilaçlarının aslında o sevmese de ona iyi geldiğinin, onun için çabaladığımızın farkında. İlaç verirken biraz zorlanıyordum ilk başlarda. Ama şimdi kendi anlıyor, oturuyor. Vitamin veriyoruz şırıngayla ağzına bayağı bir. Onu falan orada biraz direniyor ama onu da biliyor yani. Onun için çabalıyoruz. Çünkü o da ailenin bir bireyi oldu. Evlat gibi oldu. Yani evde kimse hasta olmasın. Herkes iyi olsun, sağlıklı olsun.
Arkadaşlarım, kızımın tabağını hazırladım. Kendi tabağımı da hazırladım. Şimdi televizyonu da açacağım. Vallahi çok güzel görünüyor. İkisini de az yaptım. Kuru fasulyeyi bayağı bir az yaptım. Normalde benim elimin ayarı yoktur. Ama bu kez gerçekten az yaptım. Pilavı da yarısı bitti bile şu an zaten. Yarına da bütün yemekler biter. Üçüncü güne kalınca çünkü yenmiyor. Bize afiyet olsun.
Bıçağı keseceğiz.
Ay nereden kessem acaba? Şuradan. Yumuşacık olmuş yine. Alya yemeğini yedi. Çok şükür güzel yedi. Ya işte sevdiği şeyleri yapınca güzel yiyor. Ama sevdiği şeyleri yapmaya kalkınca da hep aynı şeyleri döndürüyorum. Tavuk sote yapacaktım. Dün dışarıda tavuk yedik diye yapmadım. Yani şimdi karnını güzel doyurduğu için kekini yiyebilir. Çünkü kural koymuştum. Karnını güzel doyurmazsan aç karnına kek yiyemezsin diye. Birkaç seferdir öyle yapıyor çünkü. O yüzden kek yiyecek, başımda bekliyor şimdi. Çıkaralım. Bakın arkadaşlarım, bunu nasıl göstereyim? Öncelikle kalıp gibi çıktı. Şöyle mi göstereyim? Ay niye çıkmıyor? Netlemiyor sanki. İçi falan çok güzel pişmiş. Şöyle göstereyim. Şimdi netledi. Şöyle iki dilim kızıma ayırırım. Tabak çıkarayım da. Ay. Şu tabağa koyalım. Ve bu arada içinde de fıstık kokusu geliyor. Bakayım. Evet. Fıstık kokusu var. Şöyle güzel iki dilim yesin. Afiyet şifa olsun kızıma. Bakın. Tamam, geliyorum. Şunu masaya bırakayım. Benim minnoşum da burada. Karnı, biz yemek yedik ya. Karnı acıkmış diyor.
Bir de ambulans.
Bir de suya ihtiyacı var kızım. Çeki bakayım oradan. Şurada azıcık Nermin'i izleyeyim. Bir şeyin çorbasını yaptılar ama. Orayı kaçırdım.
Tamam.
Tatlı patates sonbahar çorbasıymış. Orayı kaçırdım yani. Bir yandan da kahvemi içeyim.
Hadi.
Hürey.
<laughs> Benim misafirim. Uykudan uyandı, hemen yanıma geliyor benim. Latte'nin huyudur. Uykudan uyanır.
Asiye.
Direkt yanıma gelir, beni sev.
İyi ki doğdun Latte.
İyi ki doğdun Latte.
İyi ki doğdun.
Arkadaşlarım, kargom geldi.
Anne.
Birlikte açalım.
Ben sizi aramışabilir miyim tabii?
Tabii ki içebilirsin. Az kalsın paketi yırtıyormuşum yani. Bunu kendime almadım, hediye aldım arkadaşlar. Haftaya düğünümüz var. Çok sevdiğim, çok ama çok <laughs> sevdiğim birisi evleniyor. Aa, az kalsın elimi kesiyordum. Neyse. Kendisine sordum. Neye ihtiyacın var, ne istersin dedim. O da bana dedi ki Songül abla, ben nevresim takımı istiyorum. Çünkü dedi bizim yatak battal boy ve hiçbir nevresim takımım olmuyor dedi. Ben de yatağımın ölçülerini aldım. Ona uygun bir nevresim sipariş ettim. Paketi şöyle açabilirim. Bakar mısınız? Bayıldım ya. Kendimi alıyormuş gibi aldım yani. O kadar söyleyeyim size. Bunun ölçüleri neydi? Bunun ölçüleri bayağı büyük. Nevresim 200'e 220. Çarşaf 240'a 260. Çarşaf, nevresim, iki tane yastık kılıfı hepsi dahil. Bazılarında biliyorsunuz çarşaf çıkmıyor. Öyle de bir şey çıkarmışlar. Çarşafsız yani nevresim takımı mı olur? O da ayrı bir mevzu da. Ben böyle çiçekli böcekli şeylerden çok sıkıldım. Nevresim takımlarından. Yani bana artık şey gibi geliyor. Eskide kalmış gibi geliyor. O yüzden sanki böyle yeni çıkan nevresim takımları daha zarif, daha böyle sade, şıkmış gibi geliyor. O yüzden kendime de alsam bunu alırdım. Çok beğendim. Kırmızı çizgileri var. Hatta şöyle şeyleri falan da var. Yastığının kenarlarında kırmızı şeritleri falan da var. İnşallah memnun kalır. Dediğim gibi Karaca'dan aldım. Nasipse yarın davetiye dağıtmaya gelecek. O arada da hediyesini vereceğim. Bir an önce yıkasın, kurutsun. Evine kullanmaya başlasın istiyorum. Her şey tam olsun yani. Şimdi bunu kaldıracağım.
O sen sıkıldım mesela. Nom nom yapar. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Böyle tane alırsak babayı biraz
Ne konuşuyorsun kız?
değil mi? Doktor ile Bebek karnım iyileşti. Değil mi anne?
Evet. Çok şeker yersen, çikolata yersen karnın ağrır.
Evet.
Ve doktora gitmek zorunda kalırız.
Evet. Dişleri evet temizler. Değil mi anne?
Evet kızım.
Doktor eğer güle güle temizler. Oradan böyle de karnım iyileşmiş. Değil mi?
Hı hı.
Oradan ararı içebiliriz.
Ayran içebilirsin tabii ki.
Evet, bence de. <laughs>
Ayran sağlıklı bir şey. Arkadaşlar saat 8.30'a geliyor. Yarım saat sonra kızımı uyutacağım. Çay suyumu koydum. Burada irmik helvasının sütlü şerbetini yapıyorum. Haydi bismillah. Yine çok yapmış. Aslında yarım ölçü yaptım ama çok oldu ya. Efendim. Efendim annem. Kedi bağırıyor. Evet. Şimdi bu biraz demlensin. Ben de o arada Alya'yı uyutayım. Geliyorum kızım. Kızımı şimdi uyuttum. Yatağına yatırdım. Arkadaşlar bayağı bir irmik helvası yapmışım yani. Şöyle arttı. Yarın misafirim olursa ısıtıp onlara da ikram edeceğim. Olmazsa da artık biz bunu 2 gün yeriz <laughs> herhalde. Çok oldu çünkü. Kendime de şöyle bir tabak hazırladım. Çok severim. Çayımı da aldım. Şekersiz içeceğim. Şimdi televizyondan da bir şeyler bakacağım. Keyif yapacağım inşallah.
Arkadaşlarım, vallahi helvayı neredeyse bitirdim. Şimdi bir çay daha dolduracağım. Sessizlik, sakinlik. Yani çok seviyorum şu şeyi ya. Yani şükretmek için şu bile yeterli bence. Şimdi Kral Kaybederse'yi Netflix'ten açtım. Çünkü YouTube'a yüklenmiyor biliyorsunuz ki. Netflix'e yükleniyor artık. Netflix'ten bunu izleyeceğim. Son bölümünü yüklemişler. Çok mutlu oldum. Şöyle bir 2 saat kafayı dinleyeceğim. Bu arada Lilam'ın en son iki ilacını daha kullanması lazım. Günde 2 kez kullanıyor ya. İnşallah onları da kullandıracağım. Öyle yatıp uyuyacağım. Siz de kalkın helva yapın. Çok güzel olmuş. Bir sonraki vlogda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.